Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Fen Bilimleri Öğretmeni Seyit Ahmet Kılınç. 5. sınıf Fen Bilimleri dersimizin son konusuna geldik. Bugünkü konumuz ampul parlaklığını etkileyen değişkenler. Önce neler öğreneceğimize bir bakalım isterseniz. Bilimsel araştırma süreçlerinin nasıl işlediğine bakacağız. Bağımlı, bağımsız ve kontrol edilen değişken, yani sabit tutulan değişkenin ne olduğunu öğreneceğiz. Ampul parlaklığını etkileyen faktörleri göreceğiz. Ampul parlaklığını nasıl arttırıp azaltacağımızı öğreneceğiz. Ve son olarak da sorular çözüp konumuzu bitireceğiz. Peki başlayalım isterseniz. Değerli arkadaşlar, bilimsel problemler çözülürken bilim insanları çeşitli gözlemler yaparak bilgiler toplarlar. Tabii bu bilgilere göre de çeşitli çözümler üretirler. Bu ürettikleri çözümlerin doğruluğunu ya da yanlışlığını da deneylerle test ederler. Değerli arkadaşlar, deneylerde elde ettikleri verileri değerlendirip bazı sonuçlara ulaşırlar. İşte bu gördüğümüz süreçlerin tamamı bilimsel bir süreçtir. İşte biz bu bilimsel süreçler sırasında deneyler yaparken bazı değişkenler kullanıyoruz. Bunlar bağımlı, bağımsız ve kontrol edilen değişkenler oluyor. Peki nedir bu bağımlı, bağımsız ve kontrol edilen değişken diye sorabilirsiniz. Şimdi isterseniz bunu öğrenelim. Arkadaşlar, bağımlı, bağımsız ve kontrol edilen değişkenler çok kolay. Öncelikle onu sorayım. Şimdi bir deney, bir araştırma yapılırken arkadaşlar araştırmacı bazı faktörleri sabit tutar. Yani hep aynı kalır araştırma sırasında. İşte o kontrol edilen değişken oluyor. Yani sabit tutulan faktör oluyor. Araştırmacı bazen deneyler içinde sürekli bir şeyleri değiştirir. Yani araştırmacının siz olduğunu hayal edin. Araştırmacının sürekli değiştirdiği şey bağımsız değişken oluyor arkadaşlar. Bakın sizin değiştirdiğiniz şey bağımsız değişken oluyor. Bunu aklınızda böyle tutabilirsiniz. Bakın bağımsız, yani sizin değiştirdiğiniz değişken. Peki üçüncüsü bağımlı değişken oluyor. Bağımlı değişken de arkadaşlar araştırma sonunda bir şeyler değişir. Yani bir şeyler etkilenir ve değişir. İşte deney sonunda etkilenen faktör de bağımlı değişken oluyor. Şimdi gelin bu bahsettiğimiz faktörleri bir araştırma sorusu üzerinde pekiştirelim. Ne olsun araştırma sorumuz? Çok basit bir soruyla girelim. Çaya atılan şeker miktarı çayın tadını etkiler mi? Arkadaşlar bakın bu bir araştırma sorusu. Çaya atılan şeker miktarı çayın tadını etkiler mi? Bunu hepimiz biliyoruz ama şimdi bunu bilimsel bir araştırma sorusuymuş gibi düşünüp çözelim. Bunun için ne yaparım arkadaşlar? 3 farklı çay alırım. Gördüğünüz gibi 3 tane çay aldım. Peki birincisine bir şeker atarım. İkincisine 2 şeker atarım. Üçüncüsüne de 3 şeker atarım. Daha sonra bunları karıştırır ve tadına bakarım. Peki bu bir araştırma sorusu. Bunu bir deney gibi de düşünebilirsiniz.
Peki arkadaşlar, şimdi bunu sizin yaptığınızı hayal edelim. Bu araştırma sırasında dikkat ettiniz mi? Bir bakın, çaylar hepsinde aynı. Yani sabit tutulmuş. O zaman çay miktarına ben sabit tutulan yani kontrol edilen değişken diyebilir miyim? Evet. Peki bu deney sırasında sizin sürekli değiştirdiğiniz bir şey var. Bakın bir şeker, iki şeker ve üç şeker. O zaman arkadaşlar şeker miktarı nedir? Şeker miktarı da bağımsız değişkendir. Yani sizin oynadığınız şey. Peki bu deney sonucunda etkilenen bir şey var. O ne? O da çayın tadı arkadaşlar. Çayın tadı da ne olmuş oluyor? O da bağımlı değişken oluyor. Bu kadar kolay arkadaşlar. Şimdi gelin bir de bunu kek yaparak çözelim. Bakın iki farklı kek tarifi görüyorsunuz burada. Birincisinde bir yumurta, bir kaşık yağ, bir kase yoğurt, 500 gram un ve 50 gram şeker var. İkincisine bakalım. Yine bir yumurta, bir kaşık yağ, bir kase yoğurt, 500 gram un ama bu sefer 150 gram şeker kullanılmış. Peki bu etkinlikten de şimdi kontrol edilen bağımsız ve bağımlı değişkeni bulalım. Arkadaşlar unutmayın, kontrol edilen değişken dediğim şey iki deneyde de aynı olacak. Yani araştırma boyunca hep aynı tutulan faktörler kontrol edilen yani sabit tutulan değişkenler oluyor. Peki bakalım, karşılaştıralım ikisinde de bakın yumurta bir tane, yumurta bir tane. Demek ki sabit tutuluyor. Bir kaşık yağ, bir kaşık yağ sabit. Bir kase yoğurt, bir kase yoğurt sabit. 500 gram un, 500 gram un sabit. 50 gram şeker, 150 gram. Bu sabit değil. Çünkü farklı. O zaman demek ki kontrol edilen değişken ne? Yumurta, yağ, un ve yoğurt miktarı. Bunlar sabit. Peki bu deney sırasında bunu sizin yaptığınızı hayal edelim. Sizin değiştirdiğiniz şey ne? Sizin araştırmacı olarak değiştirdiğiniz şey ne? 50 gramla 150 gram şeker. Ha, demek ki arkadaşlar burada şeker miktarı bağımsız değişken. Çok güzel. Bağımsız değişkeni buldum. Son olarak neye geldim? Bağımlı değişkene. Peki ben bu keki yaptım. Daha sonra da tadına baktım. Bu kek nasıl olmuş? Az şekerli. Bu kek de çok şekerli olmuş. Sonuç, kekin tadını şeker miktarı etkiledi mi? Etkiledi. O zaman bağımlı değişken kekin tadı. Bakın etkilenen şey ne oldu? Kekin tadı oldu. Bu yüzden bağımlı değişken de kekin tadı olmuş oluyor. Arkadaşlar bu tip sorularda, bu tip etkinliklerde benim size tavsiyem ilk önce kontrol edilen değişkeni bulun. Çünkü en kolayı o. Sabit olanları direkt yazıyorsunuz. Daha sonra bağımsız değişkeni bulun. Bakın deneyin içine bakarsınız. Ne değiştirmişse o bağımsız değişken oluyor. En sonunda da bağımlı değişken zaten geri kalan oluyor. Çok basit bir şekilde buluyorsunuz. Şimdi tabii burada bilmeniz gereken bir faktör, bir şey daha var. O da şu arkadaşlar, bilimsel araştırmalar yapılırken Bir faktör incelenirken diğer faktör sabit tutulur. Diğer faktörlerin tamamı sabit tutulur. Ne demek istiyorum? Bakın burada ben örnek veriyorum, kekin tadıyla ilgili bir araştırma yapıyorum. Şekerli mi? Yani şeker nasıl etkiliyor onu araştırıyorum. O zaman şeker miktarıyla oynarım. Eğer ki kekin tadını yumurta miktarı nasıl etkiliyor diye inceleyeceksem o zaman sadece yumurta miktarını değiştirmem gerekiyor. Bu sefer her şey sabit kalması gerekiyor. Yani yapılan araştırmada birden fazla değişken varsa o zaman sadece birini değiştiriyorsunuz. Bakın sadece birini değiştiriyorsunuz. Geri kalan her şey aynı kalıyor. Bakın mesela ben burada ne yaptım? Şeker miktarını nasıl etkilediğine baktım. Geri kalan her şeyi sabit tuttum. Unutmayın, bir faktör incelenirken diğer faktörler sabit tutulur. Buna dikkat edelim. Peki ben neyi öğrendim? Bağımlı, bağımsız, sabit olan değişkeni artık biliyorum. O zaman ampul parlaklığını etkileyen değişkenlerin ne olduğunu şimdi çok daha rahatlıkla anlayabilirim. Bildiğiniz üzere ampullerin parlaklıkları değişebiliyor. Acaba bu parlaklıkları ne etkiliyor? Şimdi gelin bunu araştırma sorularıyla bulalım. Evet, ilk araştırma sorumuz ne olsun? Pil sayısı acaba ampul parlaklığını etkiler mi? Yani pillerin sayısını değiştirirsem, 1'den 2'ye, 2'den 3'e çıkarırsam acaba ampul parlaklığı etkilenir mi? Şimdi benim bunu kanıtlamam için arkadaşlar farklı miktarlarda pil kullanmam gerekiyor. Bakın dikkat ettiniz mi? Bir ampulüm var, bir ampulüm var, bir ampulüm var ama ben ne yapıyorum? Pil sayısını 1'den 2'ye, 2'den de 3'e çıkarıyorum. Çok güzel. 1'den 2'ye, 2'den 3'e çıkarıyorum. Ha, sonuç olarak ne görüyorum burada? Az, orta ve son olarak da ampulün çok parlak yandığını görüyorum. He, ben artık bunu gördüm. Peki şimdi gelin bu deneyde kontrol edilen değişken, bağımsız değişken ve bağımlı değişkeni bulalım. Arkadaşlar bildiğimiz üzere en kolayı kontrol edilen değişken. Yani deney boyunca sabit tutulan neyse o kontrol edilen değişken. Şimdi ben bu deneye bakıyorum arkadaşlar. Bu deneyde ampul sayısı 1, 1, 1. O zaman demek ki arkadaşlar sabit tutulmuş bu. Anahtar da sabit tutulmuş. Bunu da yazabilirim de bunun çok bir önemi yok arkadaşlar. Peki o zaman kontrol edilen değişkeni buldum. Ne? Ampul sayısı. Peki ben bu deney sırasında ne ile oynadım? Yani sizin oynadığınız şey ne? Bakın 1, 2, 3. Biz burada pil sayısıyla oynadık. O zaman arkadaşlar pil sayısı bağımsız değişken. Peki bağımlı değişken ne? Bakın etkilenen bir şey oldu. Ne oldu? Az, orta, çok. Bakın dikkat ettiniz mi? Ampulün parlaklığı bu pil sayısından etkilendi. O zaman demek ki ampul parlaklığı bağımlı değişken arkadaşlar. Bu kadar basit. Peki şimdi gelin bu deneyden bir sonuç çıkaralım. Yani her deneyden bir sonuç çıkması gerekiyor. Bu deneyden de bir sonuç çıkaralım. Arkadaşlar sonucu beraber çıkalım. Şimdi sonucumuz ne? Dikkat ettik mi arkadaşlar? Ampul sayısı sabit kalmak şartıyla. Ampul sayısı sabit kalmak şartı ile. Bakın ampul sayısı sabit kalmak şartı ile. Peki ne yaptık biz? Pil sayısını arttırdık. Pil sayısını Arttırırsak ne olur? Pil sayısını arttırırsak, evet, dikkat ettik mi arkadaşlar? Ampul parlaklığı ne oldu? Arttı. Bakın dikkat ettik mi? Deney sonucunda bunu çıkardık. Ampul sayısı sabit kalmak şartıyla. Bakın hepsinde bir tane var. Pil sayısını arttırırsak 1'den 2'ye, 2'den 3'e ampulün parlaklığı ne oldu? Arttı. Ben deneyimden bu sonucu çıkardım. Bağımlı, bağımsız ve kontrol edilen değişkenleri de tespit ettim. Evet, harikasınız arkadaşlar. Peki şimdi gelin bir de bunu grafik ve tabloya dönüştürelim. Bazen sorularda çıkıyor bu. İlk önce bir grafik çizelim. Sütun grafiği çizelim arkadaşlar. Bakın ampul parlaklığı dikkat ettik mi? 1'de iken nasıldı? Az. 2'de orta. 3'te ise nasıldı? Çoktu. O zaman grafikte şöyle çizelim. Birincisinde az olsun. Hop çizdim. İkincisinde orta olsun. Orta çizelim. Evet, üçüncüsünde nasıl olacak? Üçüncüsünde de çok olsun arkadaşlar. Evet. Hop çizdik. Sütun grafiğimizi oluşturduk. Peki bunu tabloyla yapabilir miyiz? Tabii ki. Bakın nasıldı? 1'deyken ampul parlaklığı azdı. O zaman şurayı işaretliyoruz. 2'de nasıldı? Orta. O zaman burayı işaretliyoruz. 3'te nasıldı? Çok. O zaman bunu da burayı işaretliyoruz. Bakın burada da tablomuzu oluşturduk. Peki bir diğer araştırma sorusu. Şimdi ben artık şunu biliyorum. Pil sayısıyla ampul parlaklığının nasıl ilişkili olduğunu biliyorum. Peki ya ampul sayısı ampul parlaklığını etkiler mi? Yani ampul sayısını 1'den 2'ye, 2'den 3'e çıkarmak ampul parlaklığını değiştirir mi? Şimdi gelin bir de buna bakalım. Şimdi benim bunu kanıtlayabilmem için arkadaşlar bakın sırasıyla 1 ampul, 2 ampul ve 3 ampul takmam gerekiyor. Bu sefer de bakın pil sayısını sabit tutuyorum. Pil sayısını sabit tutuyorum. Peki bu deneyde benim dikkatimi şu çekiyor mu? Bakın dikkat ettiniz mi? Parlaklık çok. Daha sonra ne oluyor? Ortaya düşüyor. Ve sonra ne oluyor? Az oluyor. He, ben bunu gördüm. Peki arkadaşlar bu deneyde bağımlı, bağımsız ve sabit tutulan yani kontrol edilen değişkenler neler acaba? Şimdi gelin bunu tespit edelim. Ne demiştik kontrol edilen değişken için? Deney boyunca hep aynı kalacak. Peki bakıyoruz deney boyunca hep aynı kalanlar ne? Bakın arkadaşlar anahtarlar hep aynı, piller hep aynı. Benim için burada etkili olan şey pil olduğu için direkt ne diyorum arkadaşlar? Bakın pil sayısı sabit tutulmuş. Peki bağımsız değişken ne? Ben neyle oynarsam o. Bakın sizin oynadığınız şey. Sizin oynadığınız şey. Peki burada neyle oynanmış? Bakın 1, 2, 3. Demek ki ben burada ampul sayısıyla oynamışım. O zaman ampul sayısı bağımsız değişken. Peki bu deneyde bağımlı değişken ne? Bu deneyde bağımlı değişken ne etkilendiyse o. Bakalım ampulün parlaklığı çoktan ortaya, ortadan da aza düştü. Yani ampul parlaklığı da bağımlı değişken oluyor. Arkadaşlar size küçük bir ipucu vereyim. Yani genelde bizim 5. sınıf konularımızda bağımlı değişken ampul parlaklığıdır. Yani bunu direkt ampul parlaklığı olarak da yazabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz.
Peki deneyimizden gelin şimdi bir sonuç çıkaralım. Yani bu deneyden hangi sonucu çıkaracağız? Bakın hemen deneyimizi yorumlayalım. Dikkat ettiniz mi? Bu sefer pil sayısı sabit kalmış. O zaman pil sayısı sabit kalmak şartı ile ne yaptık? Ne yaptık? Ampul sayısı artarsa, ampul sayısı artarsa ne olur? Bakın ampul parlaklığı azalır. Evet. Sonucunu çıkardım. Yani bu deneyden çıkarılan sonuç da bu. Pil sayısı sabit kalmak şartıyla ampul sayısını arttırırsam ampulün parlaklığı ne olur? Azalır. Peki şimdi bunun da grafik ve tablosunu oluşturalım. Arkadaşlar bunun da grafiğini nasıl oluştururuz? Şimdi ben şuraya bakıyorum. Burada çok var. Daha sonra ortaya düşmüş ve son olarak da az olmuş. O zaman demek ki bir de en büyük çizmem lazım. Yani ampulün parlaklığını bir de en büyük çizmem lazım. Çizdim. 2'de nasıl yapmam lazım? Orta. Ortaya alayım seni. Ve 3'te de az olması lazım. 3'te de az olarak çizdim. Bu kadar basit. Peki tablosunu yapalım. Arkadaşlar ampul parlaklığı 1'de nasıl olacak? 1'de çok. Hemen şuraya çarpımı koydum. 2'de nasıl? Orta. 3'te nasıl? 3'te de az olması gerekiyor. Bu kadar basit arkadaşlar. Peki şimdi gelelim iki deneyimizde de çıkaracağımız sonuç. Unutmayalım. Ne yaptık birinci deneyimizde? Pil sayısını arttırdık. Dikkat ederseniz ampul sayısı sabit kalmak şartıyla pil sayısı artarsa, bakın pil sayısı artarsa ampullerin parlaklığı artıyor. Bu deneyden bu sonucu çıkardım. 1. Yani sonuç pil sayısı az ise, bakın pil sayısı az ise ampul parlaklığı küçük oluyor, az oluyor. Pil sayısı çok ise ampuller daha parlak yanıyor. Bunu gördüm. İkinci deneyimde ne yaptım? İkinci deneyimde de bu sefer ampul sayısını arttırdım. Ampul sayısı arkadaşlar arttığında ne oluyor? Bakın dikkat ettik mi? Pil sayısı sabit kalmak şartıyla pilleri aynı tuttuk. Ampul sayısı artarsa ampullerin parlaklığı ne oldu? Azaldı. Yani sonuç ampul az ise parlaklık çok, ampul çok ise parlaklık da az oluyor. Bunları oturup ezberlemeyin. Mantığınızı kullanırsanız rahatlıkla çıkarıyorsunuz zaten. Peki şimdi gelin biraz pratik yapalım sizinle. Arkadaşlar burada iki tane devre görüyorsunuz. Dikkat ederseniz iki tane devre şeması var. Ve burada bir araştırma yapılıyor. Şimdi sorumuz şu. Bu deneyde kontrol edilen bağımsız ve bağımlı değişkeni bulalım. Unutmayın. İlk başta kontrol edilen değişkeni bulun. Çünkü en basiti o. Şimdi ben bu deneye bakıyorum arkadaşlar. İkisinde de ampul sayısı 1. Direkt yazarım. Ampul sayısı 1. Arkadaşlar yani sabit tutulmuş ampul sayısı. Peki ben bu deneyde neyle oynamışım? Hop 1, 2. Arkadaşlar pi sayısıyla oynamışım. O zaman demek ki pi sayısı bağımsız değişken. Unutmayın. Siz neyle oynuyorsanız o bağımsız değişken. Peki bu deneyden bağımlı değişken ne? Bağımlı değişken unutmayın hep ampul parlaklığı oluyor. Unutmayın. Genelde 5. sınıfta hep ampul parlaklığı oluyor arkadaşlar.
Peki o zaman devam edelim. Bu deneyde hangi sonuca ulaşılabilir? Yani bizim çıkarmamız gereken sonuç ne? Şimdi benim çıkarmam gereken sonuç şu olmalı arkadaşlar. Bakın. Dikkat ettiniz mi? Ampul sayısı sabit kalmak şartıyla pil sayısı artarsa ampulün parlaklığı daha da artar. Bu sonucu çıkarırım arkadaşlar. Peki bu deneyde hangi bilgiyi araştırıyor olabilir diye sorabilirler size. Arkadaşlar bu deneyde araştırılan şey pil sayısının ampul parlaklığına etkisi araştırılıyor. Bakın pil sayısının ampul parlaklığına etkisi araştırılıyor. Bu kadar basit. Peki gelelim bir tane daha. Şimdi şu deneye bakıyorum arkadaşlar. Bakın burada da yine bağımlı, bağımsız ve sabit değişkeni bulacağız. Şimdi ilk önce bir deneyi inceleyelim. 3 tane ne var? Ampul var. 3 tane ampul var. Direkt bunu yazarım arkadaşlar. 3 tane ampul. O zaman ne ampul sayısı? Peki burada bağımsız değişken ne? Ben bağımsız değişkene baktığım zaman ne ile oynanıyorsa o demiştim. Bakın burada dikkat ettiniz mi? 1, 2, 3 tane pil var. Burada ise 2 tane pil var. Ha, demek ki arkadaşlar pil sayısı. Peki bağımlı değişken neydi? Unutmayın bunu her zaman. Bu ampul parlaklığıydı. Peki bu deneyde hangi sonuca ulaşılabilir? Yine biraz önceki gibi aynı sonuç arkadaşlar. Yani pil sayısı artarsa ampul parlaklığı ne olur? Artar. Peki bu deneyde hangi bilgi araştırılıyor diye sorulursa arkadaşlar yine pil sayısının ampul parlaklığına etkisi araştırılıyor diyebiliriz. Yani pil sayısının ampul parlaklığına etkisi var mı yok mu? Bunu araştırıyoruz. Peki bir tane daha. Hadi bakalım bunu da beraber yapalım. Şimdi bu deneyde hemen bir bakalım arkadaşlar. Bu sefer ampul sayısı değişmiş. Bunu direkt yazamam. Bakın bu sefer sabit tutulan ne? Dikkat ettiniz mi? Pil sayısı. O zaman hemen yazmam lazım. Pil sayısı sabit tutulmuş. Peki ne ile oynanmış? Sizin oynadığınız şey ne? 1'e 3. Yani sizin değiştirdiğiniz değişken 1'e 3 nedir? Burada arkadaşlar ampul sayısı. Yani bağımsız değişken ampul sayısı. Bağımlı değişken söylememe gerek yok zaten. Ampul parlaklığı. Peki bu deneyde arkadaşlar hangi sonuca ulaşılabilir? Bu deneyde çıkarılacak sonuç ne olmalı? Bakın şöyle düşünün. Pil sayısı sabit kalmak şartıyla, pil sayısı sabit kalmak şartıyla ampul sayısı artarsa, ampullerin parlaklığı ne olur? Azalır. Bunu az önce de söylemiştik. Ampullerin parlaklığı azalır. Peki ben bu deneyde hangi bilgiyi araştırıyor olabilirim? Bu deneyde araştırdığım şey çok basit aslında. Ampul sayısı değiştiğine göre ampul sayısının ampul parlaklığı üzerindeki etkisini inceliyorum. Peki çok güzel bir soruyla devam edelim.
Pil sayısının artmasının lamba parlaklığına etkisi olup olmadığını incelemek isteyen bir öğrenci aşağıdaki deney düzeneklerden hangisini bu amaçla kullanır? Sebebini açıklayınız diyor. Bakın biz burada neyi araştırmak istiyoruz? Pil sayısının artmasının lamba parlaklığına etkisi. O zaman benim ne yapmam lazım? Pil sayısını değiştirecek bir düzenek hazırlamam lazım. Bakın şimdi ben şuna bakıyorum, 2 tane pil var. Şuna bakıyorum, kaç tane pil var? Burada da 2 tane var. Burada 3 tane var. Şimdi ben eğer arkadaşlar burada pil sayısını araştırmak istiyorsam diğer faktörleri sabit tutmam lazım. Yani ampul sayısı sabit kalmalı. O zaman arkadaşlar burada K ve M'yi kullanmam gerekiyor. Bakın L'yi kullanamam. Niye L'yi kullanamam? Mesela K ile L olmaz. Niye olmaz K ile L? İkisinde de aynı pil var. Hocam o zaman L ile M niye olmuyor? Bakın L ile M'de hem ampul sayısı değişiyor hem de pil sayısı değişiyor. Olmaz. Biz ne dedik? Bir faktör incelenirken diğer faktör sabit tutulur. Biz burada pili mi inceliyoruz? Bakın pili inceliyoruz. O zaman ampuller ne olmalı? Sabit olmalı. Bu yüzden K ile M'yi kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Çok güzel bir soruydu. Geçelim. Özdeş ampul, pil, kablolar ve anahtarla aşağıdaki gibi farklı devreler kuruluyor arkadaşlar. Şimdi diyor ki bu devreler ile iki farklı soruya cevap arayan bir öğrenci hangi değişiklikleri yaparsa amacına ulaşır. Peki sorumuz ne? Sorumuz bir tanesi şu. Diyor ki ampul sayısının ampul parlaklığına etkisi. Burada ampul sayısının ampul parlaklığına etkisini araştırıyor. O zaman ne yapması lazım arkadaşlar? Ampul sayısının değişmesi lazım. Bakın ampul sayısının değişmesi lazım. Ve buradaki pil ne olmalı? Sabit kalmalı. Bakın burada pil dikkat ederseniz 2'ye 1. Bu da değişmiş. Olmaz. Ne yapması lazım? Bakın şunu yapabilmesi için ne yapması lazım? Birinci devredeki pili ne yapması lazım arkadaşlar? Birinci devredeki pili bir tane yapmalı. Bir tane yapmalı. Yani bir tanesini yapmalı. Bir tanesini çıkartmalı bunun. Bunun bir tanesini çıkarsa bakın bir pil, bir pil. Ne oldu? Ampul sayısı arttı. Ampulün parlaklığı nasıl değişti? Bakın bunu tespit edebilir. Peki ikinci sorumuza gelelim. İkinci sorumuzda da pil sayısının ampul parlaklığına etkisini araştırmak istiyoruz. O zaman ne yapması lazım? Arkadaşlar bu sefer pil sayısının değişmesi lazım. Tamam, çok güzel, pil sayısı değişmiş zaten. Ama arkadaşlar ne dedik az önce? Bir faktör incelenirken diğer faktör sabit kalır. Yani burada şeyleri sabit tutmamız lazım. Ampulleri sabit tutmamız lazım. Burada bu da değişmiş. Bu yüzden bir tanesini çıkarmamız lazım. Yani ikinci devrede ne yapmamız lazım? İkinci devreden bir ampul ne yapılmalı? Çıkarılmalı.
Onu yaptığımız zaman bakın ne oldu? Pil sayısı değişti. Ampulün parlaklığı nasıl oldu? Bunu görebiliriz. Başka bir soru. Bir öğrenci pil sayısının ampul parlaklığına etkisini araştırmak istiyor. Bakın burası önemli. Pil sayısının ampul parlaklığına etkisini araştırmak istiyor. Yani pilleri değiştirmesi gerekiyor. O zaman nasıl bir devre kurması gerekiyor? Arkadaşlar bunun için bakın pil sayısını değiştirecek bir şey kurmalı. Ne yapabilir? Pil sayısını 1'e düşürebilir. Pil sayısını 1'e düşürürse derken pil sayısı azalıyorsa ampul parlaklığı ne oluyor? Azalıyor. Ya da ne yapabilir? Pil sayısını arttırabilir. Ne oldu bakın. Pil sayısı artınca ampulün parlaklığı arttı. Bakın bunların ikisini de yapabilir ve bunun sonuca ulaşır. Yani dediğim gibi ya bir tane pilli bir devre kurar ya da 3 tane pilli devre kurar ve burada pil sayısının ampul parlaklığına etkisini bulabilir. Peki hangi ampul daha parlak yanar? Bir de böyle sorularla karşılaşıyoruz sınav şeylerinde, kitaplarda falan. Şimdi bunlar çok kolay sorular. Mantığımızı çalıştıracağız burada. Ben bunları size çok kolaylıkla öğreteceğim. Mesela böyle bir devrede ampul parlaklığını nasıl arttırabilirsiniz? Şimdi düşünün. Elinizde 3 tane, 4 tane ampul var. 2 tane de pil var. Yani bunu nasıl arttıracaksınız? Ben burada ampulün parlaklığını arttırmak istiyorum. Yolu var bunun. Birinci yolu şu arkadaşlar. Burada ampul parlaklığını arttırmanın birinci yolu şu. Buradaki dikkat ederseniz şeyleri çıkarırsınız. Mesela ampulleri çıkartın. Ne olur? Gittikçe bunların parlaklığı artar. Daha da artar. Birinci yolu bu. İkinci yolu ne? Arkadaşlar burada 2 tane pil var. O zaman ne yapacaksınız? Bir tane daha pil ekleyeceksiniz. Ya da 2 tane daha pil ekleyeceksiniz. O zaman ne olacak? Ampullerinizin parlaklığı artacak. Ya da bize diyor ki ampul parlaklığını arttırabilirsiniz dediği için mecburen bir tane buraya eklemeniz gerekiyor. Ya da 2 tane ya da 3 tane ne yapmanız lazım? Eklemeniz gerekiyor. Peki gelelim. Hangi devredeki ampuller daha parlak yanar? Bunları çok görürsünüz sorularda. Yani bakacaksınız. Bunları nasıl çözeceksiniz? Ben çocuklara hep şey derim. Ya bunları yemek gibi düşünün. Bakın burada 3 tane ne var? Yemek var. Yani 3 tane mesela döner gibi düşünün. 3 tane yemek var burada. Şimdi bu 3 tane yemeği 2 kişi paylaşıyor. Yani bunlara ne düşer? Kişi başına 1,5 düşer. Peki buraya bir bakalım. Bakın 3 tane yemek var ama 3 kişi var. Yani kişi başına ne düşecek? 1 düşecek. Peki hangi ampuller daha parlak yanar diye sorarsam, yani şuraya 1,5 düştüğüne göre bu daha parlak yanmaz mı? Evet, daha parlak yanar. Yani sorumuzun doğru cevabı K'daki ampuller daha parlak yanacaktı. Peki yine örnekle devam edelim. Bakın dikkat ettiniz mi? 2 tane 3 kişi paylaşmış kendi arasında. 2 yemek 3 kişi paylaşmış kendi arasında. Yani kişi başına bir tane bile düşmüyor. Ama burada 3 tane yemek var, 3 kişi paylaşmış. Kişi başına birer tane düşüyor. Bakın burada birden az düşüyor. Birden az düşüyor. Niye? Çünkü 2 tane yemek var. Peki burada her birine bir tane düşüyor. Demek ki bunlar daha parlak yanar. Yani parlak olan taraf kim? Hangi taraf? Burası.
Evet. Bir diğer sorumuza geçelim. Hangilerindeki ampul daha parlak yanıyor? Hemen burada tekrar yemek üstünden gidelim. Bakın 1, 2, 3 tane yemek var. Evet, bunu bir kişi yiyor. Gördünüz mü? Demek ki 3 yemek. Bakın bir kişi 3 yemek yiyor. Peki buraya bakalım. Burada 1, 2, 3, 4. Oo, bu daha çok yiyor. 4 yemek yiyor. Bunun karnı daha güzel doyar. O zaman demek ki arkadaşlar bu daha parlak yanar. O zaman şey diyebiliriz. İkincisi daha parlak yanar. Peki arkadaşlar bu soruyla 5. sınıfı da bitiriyoruz. <laughs> Sorumuz bitti. 5. sınıf da bitti arkadaşlar. Evet, bir dönem boyunca benimleydiniz. 6. sınıfta devam edeceğiz. Devamında görüşmek dileğiyle. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Hepinize iyi tatiller diliyorum. Bol bol dinlenin. 6. sınıfta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.